Tarihte bugün, yirmi sekiz Haziran. O gün doğanlar ve ölenler, tarihte yirmi sekiz Haziran'da ne oldu? yirmi sekiz Haziran'da dünyada ve Türkiye'de tarihinde yaşadığınız bu gezegeni ne kadar tanıyorsunuz? Tarihe damga atmak, tarih yazmak kolay mı? Tarihten, tarih sayfalarını kötülüklerinden ders almaya ne dersiniz? Tarih yaşadığınız sürece sizinledir. İyi veya kötü tarih değil, tarih bilmek önemlidir. Tarihi silmek veya tahrip etmekle uğraşan kesimlerin kimler olduğunu fark ettiniz mi? Farkı fark etmeye ne dersiniz? Bugünkü ve yaşadığınız sürece bitmeyen dersiniz bu olsun. O günlere geri dönelim. Tarihi bilmeyen yarını göremez. İşte o günler. Önemli olgular. Tarihte o gün olan toplumsal haberler ve olaylar. T A U Günü. Kara Kuvvetleri Günü. yirmi sekiz Haziran Milattan Önce. iki yüz dokuz, Türk Kara Kuvvetleri'nin kuruluşu. yirmi sekiz Haziran bin üç yüz seksen dokuz, birinci Murad önderliğindeki Osmanlı ordusu ile Sırp kumandanı Lazar Hrebeljanović önderliğindeki çok uluslu Balkan ordusu arasında yapılan muharebe, Osmanlı ordusunun galibiyeti ile sonuçlandı. yirmi sekiz Haziran bin üç yüz seksen dokuz, Osmanlı Devleti üçüncü Padişahı Murad, Murad-ı Hüdavendigar, birinci Kosova Savaşı'ndan sonra savaş alanını gezerken bir Sırp askeri olan Milos Obilić tarafından hançerlenerek öldürüldü. Doğumu bin üç yüz yirmi altı. Murad Hüdavendigar'ın kırktan fazla savaş yönettiği ve hiç yenilmediği çeşitli tarihi kaynaklarda söylenmektedir. Hüdavendigar, hükümdar, bey anlamına gelir. yirmi sekiz Haziran bin yedi yüz altmış üç, Macaristan'ın Komrom kentinde altı nokta iki büyüklüğünde deprem oldu. yirmi sekiz Haziran bin sekiz yüz otuz sekiz, birinci Victoria, on sekiz yaşında Birleşik Krallık tacını giydi. Kraliçe, yirmi Haziran'da tahta çıkmıştı ve ülkesinin tarihinde en uzun süre saltanat süren hükümdar olacaktır. yirmi sekiz Haziran bin sekiz yüz kırk bir, Giselle Balesi'nin prömiyeri, ilk kez Paris'teki Théâtre de l'Académie Royale de Musique tiyatrosunda yapıldı. yirmi sekiz Haziran bin sekiz yüz altmış iki, Tasviri Efkar Gazetesi, gazeteci, şair ve oyun yazarı Şinasi tarafından çıkarılmaya başlandı. yirmi sekiz Haziran bin sekiz yüz doksan dört, İşçi Bayramı, Amerika Birleşik Devletleri'nde resmi tatil olarak kabul edildi. yirmi sekiz Haziran bin sekiz yüz doksan beş, El Salvador, Honduras ve Nikaragua birleşerek Orta Amerika Birliği'ni kurdular.
yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz on dört, Birinci Dünya Savaşı'nı başlatan Saraybosna suikastı. Avusturya Macaristan Veliahtı Arşidük Franz Ferdinand, Saraybosna'da Gavrilo Princip adlı öğrenci tarafından öldürüldü. yirmi sekiz otuz Haziran bin dokuz yüz on dokuz, Aydın Şehir Savaşı. Şehir gerilla savaşıyla üç günlüğüne Yunanlılardan kurtarıldı. Takviye gelmeyince Yunan ordusu, üç Temmuz günü şehri tekrar ele geçirdi. yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz yirmi bir, Kocaeli, İngiliz ve Yunan birliklerinden alınarak tekrar Türk topraklarına geri katıldı. İzmit'in düşman işgalinden kurtuluşu. yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz yirmi üç, Darülfünun, Mustafa Kemal'e Fahri Müderrislik Şehadetnamesi gönderdi. yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz yirmi sekiz, Sosyalist Hermann Müller, Almanya Şansölyesi olarak göreve başladı. yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz otuz bir, İspanya'da genel seçimleri sosyalistler kazandı. yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz otuz üç, Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Yüksek Kurulu oluşturuldu. yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz otuz altı, sinema oyuncusu Belgin Doruk doğdu. yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz otuz sekiz, Chicora, Pensilvanya'ya boş bir araziye dört yüz elli tonluk meteor düştü. yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz kırk, Romanya, Basarabya, bugünkü Moldova, bölgesini Sovyetler Birliği'ne bıraktı. yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz kırk beş, sinema oyuncusu, sanatçı Türkün Şoray doğdu. yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz kırk beş, Cumhuriyet Gazetesi kurucusu Yunus Nadi, altmış altı yaşında hayatını kaybetti. Doğumu bin sekiz yüz yetmiş dokuz. yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz kırk sekiz, Yugoslavya Sosyalist Federal Cumhuriyeti, Komünist bloku oluşturan Kominform'dan ihraç edildi. yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz elli, Seul, Kuzey Kore birliklerince ele geçirildi. yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz altmış altı, tarihçi, D P kurucularından Profesör Fuat Köprülü, İstanbul'da geçirdiği trafik kazasının ardından kaldırıldığı hastanede yetmiş altı yaşında öldü. yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz altmış yedi, İsrail, Doğu Kudüs'ü ele geçirdi. yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz altmış dokuz, New York'ta Stonewall ayaklanmaları başladı. yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz yetmiş bir, yaşayan en zengin adam ve ünlü girişimci Elon W. Musk, Kanadalı bir anne Maye Musk ve Güney Afrikalı bir baba Errol Musk'ın oğlu olarak Güney Afrika'nın Pretoria kentinde doğdu. Doğduğu yer olan Güney Afrika Cumhuriyeti dışında, Kanada ve Amerika Birleşik Devletleri vatandaşıdır.
Elon Musk aynı zamanda günümüzde Twitter'ın sahibi, SpaceX uzay şirketinin kurucusu, C E O'su, Tesla Otomotiv şirketinin C E O'su, The Boring Company şirketinin kurucusu, Neuralink, Starlink ile OpenAI'nin kurucu ortağı ve ayrıca ilk eş başkanıdır. yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz yetmiş altı, sunucu ve dizi oyuncusu Ali İhsan Varol doğdu. yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz seksen bir, Tahran'da İslam Cumhuriyeti Partisi merkezinde bomba patladı, yetmiş iki politikacı ve görevli öldü. yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz seksen dört, Türkiye'de on üç ilde sıkıyönetim kaldırıldı. Bu illerden yedisinde olağanüstü hal ilan edildi, dört ilde uygulanmakta olan olağanüstü hal uygulamasına ise son verildi. yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz seksen dokuz, Natanz olayı, İran'da Natanz Atom Fabrikası, patlama ile birlikte harabeye döndü. yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz doksan yedi, Mike Tyson, boks maçının üçüncü raundunda rakibi Evander Holyfield'in kulağını ısırdı ve diskalifiye oldu. yirmi sekiz Haziran iki bin, Amerika Birleşik Devletleri, Küba'ya karşı kırk bir yıldır uyguladığı ambargoyu yumuşatma kararı aldı. yirmi sekiz Haziran iki bin dört, on yedinci NATO Zirvesi, İstanbul'da başladı. yirmi sekiz Haziran iki bin beş, Kanada, aynı cinsiyetler arasında evliliği yasal kılan üçüncü ülke oldu. yirmi sekiz Haziran iki bin altı, Karadağ, Birleşmiş Milletler'e yüz doksan ikinci üye ülke olarak kabul edildi. yirmi sekiz Haziran iki bin dokuz, Brezilya, iki bin dokuz FIFA Konfederasyonlar Kupası'nı kazandı. yirmi sekiz Haziran iki bin on bir, Google, yeni sosyal ağ projesi Google I'ı duyurdu. Yaklaşık sekiz yıl içerisinde elli iki nokta beş milyon kullanıcının etkilendiği bir güvenlik açığının ortaya çıkması sebebiyle Google, hizmeti iki Nisan iki bin on dokuz tarihinde bireysel ve ticari kullanıma kapatma kararı aldı. yirmi sekiz Haziran iki bin on bir, T B M M'de yirmi dördüncü dönemin ilk oturumunda ve yemin töreninde C H P ile B D P destekli bağımsızlar yemin etmediler. yirmi sekiz Haziran iki bin on altı, İstanbul Atatürk Havaalanı'nda meydana gelen bombalı ve silahlı saldırıda on yabancı uyruklu kırk beş kişi hayatını kaybetti. iki yüz otuz dokuz kişi yaralandı. Yaralıların yüz dokuzu taburcu edildi. Saldırıyı IŞİD terör örgütü üstlendi. Olayda üç teröristin öldüğü açıklandı. Saldırıdan sonra yas ilan edildi. Katliamın Türkiye-Rusya ilişkilerinin iyileşme dönemine girdiği günlerde meydana gelmesi anlamlı bulundu.
yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi bir, tiyatro ve sinema oyuncusu Ali Demirel, Muğla'nın Marmaris ilçesinde ileri derece zatürre şikayetiyle kaldırıldığı hastanede yetmiş yedi yaşında hayatını kaybetti. Doğumu bin dokuz yüz kırk dört. yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi iki, sinema oyuncusu, senarist, yapımcı, yönetmen ve Doktor Cüneyt Arkın veya gerçek adıyla Fahrettin Cüreklibatır, geçirdiği kalp krizi sonucu İstanbul'un Beşiktaş ilçesinde kaldırıldığı hastanede seksen dört yaşında hayatını kaybetti. Doğumu sekiz Eylül bin dokuz yüz otuz yedi. yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi iki, NATO Genel Sekreteri, İsveç ve Finlandiya NATO'ya katılım için Türkiye ile mutabakata vardı. İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyelik talebi Türkiye'de oluşturulan ve Batı'nın kölesi olmuş üst düzeydeki kişi veya kişilerden oluşmuş Türk siyasi yönetime yapılan şantaj ve diğer etkenler sonucu kabul edilecek. Bilgileri kapalı kapılar ardında duyulmasa da olayları gelişimini takip edecek olursanız bu şantaj ve etkenlerin neler olduğunu sizler de görebileceksiniz. Görmek için bakmak gerekmez, nasıl ve nereden baktığınız önem taşır. Görülen resime hangi açı ile baktığınız ile uyumlu görüş açınız gelişir. Bir yakıdan bir de uzaktan bakınız ve arasındaki farkı tekrar düşünün, o fark sizi doğrulara götürecektir. Öncesi ve sonrasını iyi tahlil etmeniz ve tedaviyi ona göre yapmanız gerekir. O günlerde seçim çalışmaları da vardı. Bu seçim çalışmaları ile bu oluşumun arasındaki bağları da görebilirsiniz. İç ve dış siyaset arasındaki bağlarındaki oluşum birçok açıdan bu aşamada doğruları görmenizi sağlayacak faktörler arasındadır. İşte siyaset ve diplomasi olgusu içinde mutabakat diye belirtildi ama arkasındaki oluşum belirtilmedi. Zaten belirtilmesi de gerekmezdi. Olguları takip edenler neyin nasıl olduğunu görebilirlerdi. İşte o gün böyle haberler ile o gün Türk ve dünya kamuoyu oyalandı. Web sitesi için düzenleme yapay zeka.
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson'un. altmış altı santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize yüz yirmi milyon lira hibe etti. yüz yirmi milyon lira Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan. Vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın. Fabrikalarınızda al kanımızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmühalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan. Vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde yirmi beş, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde yirmi altı, Düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.